Selam millet, bugün hoverboard, Bluetooth kulaklık ve micro S D kartın içinde ne var inceleyeceğiz. Stephen ve Cookie hoverboard'u sevmiş gibi. Biraz kozmetik olarak yıpratmış olsalar da incelememiz için hiç sorun değil. Ters çevirip çokça olan cıvataları sökmeye başlayalım. Plastik kapağı çıkartınca içeride bir sürü şey varmış. Bu büyük şey batarya olabilir. Kartın üstündeki şey de muhtemelen diğer parçalarla bağlantıyı kuracak küçük bir anten. Kartın altında bir motor olmalı. Hmm, burada motor yok gibi duruyor. Ama ayağın altındaki basıncı aşağıya ileten lastik pin varmış. Şimdi tekerleği çıkarmak için bu dört pimi sökmeye başlayalım. Bu arada eğer ki tekerleriniz gevşemeye başladıysa bu vidaları sıkarak tamir edebilirsiniz. Bataryayı dışarı çıkardığımda hala motoru göremedim. Muhtemelen tekerlerdedir. Vay canına, tekerler aynı zamanda motormuş meğer. İçeride bir sürü sarılı bakır tel var. Dışında ise bir sürü mıknatıs yerleştirilmiş. Hoverboard'un diğer tarafında batarya yokmuş. Ancak daha fazla elektronik devre var ve yapısı tamamen metalden. Bunlar iyi ağırlık yapıyor gibi görünüyor. Yoluma ne yaptın? Tamir etsene şunları. İn oradan Stephen. Son olarak bataryanın içine baktıktan sonra geri toplayacağız. Sarılı paketin altında mavi elektrik bandıyla sarılmış başka bir kağıt tabaka varmış. Çinliler bile elektrik bandının her problemi çözeceğini biliyor. Sökmeye devam ettikçe büyük pilin nispeten küçük yirmi pilin birleşiminden yapıldığını görüyoruz. Bir sonraki ürünümüz olan kulaklıkları parçalamaya başlayabiliriz. İlk olarak plastik çerçeveyi çıkartıyorum. Eski bir kart alıp köşesini keskinleştiriyorum. Bu sayede kulaklığın kasasını ikiye ayırabilirim. Bu parçayı takılı olduğu yerden çıkaralım ve yuvaya bastırarak tüm iç kısmı ayıralım. Hepsi bir top halinde perçinlenmiş. Kibritin ucuyla kıyaslandığında şunların küçücük boyutlarına bakın. Sarı şeyler sanki altın parçacıklı gibi parlıyor. Kulaklığın ikinci kısmı ise dinamiklere ve küçük ama güçlü mıknatıslara sahip. Tüm bu topu birbirinden ayırmak için dikkatlice uzun bir süre çalıştım.
İçinde yapıştırılmış bir pil var. Pili çıkarmak için sıcak hava üfleyiciye tutuyorum. Pili gerçekten büyükmüş ve kulaklıkların içindeki neredeyse tüm alanı kaplıyorlar. Tüm bu sistem muhteşem bir teknoloji ürünü. İşe yarayan birçok şey küçücük alana sıkıştırılmış. Şimdi sıra hafıza kartını incelemeye geldi. Sağlam bir plastik parçası olduğu için ayırmak mümkün değil. Cam bir yüzey üstüne zımpara kağıdı koydum. Hafıza kartını zımparalamaya başladığımda yavaş yavaş tüm gerçekler ortaya çıkmaya başladı. İnce plastik tabakanın altında ince bakır yolları görüyoruz. Zımparalamaya devam ettikçe küçük noktalar ortaya çıkıyor. Çok daha çeşitli bakır yollar varmış. Ardından metal bir levha ile karşılaştık. Muhtemelen kart daha sağlam olsun diye yerleştirilmişlerdir. Tahmin ettiğimiz gibi plakanın dışında bir şey yokmuş. Emin olmak için delik bile açtık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.